Merhabalar. Neredeyiz? Videomuzun bu bölümünde neredeyiz? Salsa gibi baharatlı, tekila gibi sarhoş edici, Frida Kahlo gibi sürreel bir ülkedeyiz. Neredeyiz? Meksika'dayız.
Türkiye'de basında ve sosyal medyada yazın bittiğiyle ilgili söylentiler var. Ünlü Türk düşünürü Fatih Terim'in dediği gibi biz bitti demeden bitmez. Look at the tabela.
Resmi adıyla Meksika Birleşik Devletleri olarak adlandırılan 5 duyunun da harekete geçtiği dünyanın en özel ülkelerinden birindeyiz. Meksika ve Azteklere dayanan tarihiyle dünyanın en eski yerleşim yerlerinden bir tanesidir. Biz de gezimize ayağımızın tozu ile Azteklerin yerleşim yeri olan bu egzotik şehirden başlıyoruz. Teotihuacan günümüzde Kolomb öncesi Kuzey Amerika'nın en ünlü kenti olarak kabul edilmektedir. Kimler tarafından kurulduğu ve niçin aniden terk edildiği halen açıklığa kavuşturulamamış bu kadim şehrin kuruluş tarihi hakkında farklı görüşler ileri sürülmektedir. Kentten söz eden hieroglifik olmayan hiçbir metin ya da belge bulunmamaktadır. 1987 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası ilan edilmiştir. 20. yüzyıldaki arkeolojik bulgular Meksika'da Aztek kültüründen önce Toltekler gibi Azteklerden daha ileri kültürlerin var olduğunu ortaya koymuştur ki olasılıkla Teotihuacan kurucuları da bu Aztek öncesi ileri kültürlerden bir tanesidir. Kentte Teotihuacan adı kenti terk edilmiş haliyle bulan Aztekler tarafından verilmiş olup Nahuatl dilinde tanrıların yaşadığı yer anlamına gelmektedir. Kentin ilk kurucularının kimler olduğu bilinmemekle birlikte kentte sonradan Zapotekler ve Mistekler gibi Maya topluluklarının da yaşamış olduğu ve son kazılarda bulunan bir gliften kente sonradan değerli adak yeri adının da verilmiş olduğu anlaşılmıştır. Fakat çeşitli yazıtlarda Tollan adıyla söz edilmektedir ki bu ad yüzyıllar sonra Tolteklerin değineceği kayıp başkent Tula adının da bir versiyonudur. Bir Aztek efsanesine göre bu kent insanların vücudunu imal eden ilahların bir araya geldikleri yerdir. Kimi efsanelerde insan soyunu imal eden ilahlar, kimi efsanelerde ise insan kılığına girerek insanlara uygarlığı öğretmiş ve göklere dönmüş bir ilah olan tüylü yılan tasvirlerinin ilk örneklerine ise bu kentte rastlanır.
İlk hava fotoğrafları 1960'larda çekilen Teotihuacan'da arkeolojik kazılar 1905'te başlamış, 1910'da Meksika'nın bağımsızlığının 100. yılını kutlamak üzere kentteki piramitlerden en büyüğü olan Güneş Piramidi restore edilmiştir. Yaklaşık 2500 yıl önce 150-200 bin kişilik bir nüfusu barındırdığı sanılan kentin ana caddesi, Azteklerin verdiği adla Ölüler Yolu denilen Güneş Piramidi ve Ay Piramidi yoludur. Güney ucunda Ay Piramidi yer alan bu ana yol, kuzey ve güney eksenini izler. Matematik ve astroloji konusunda oldukça gelişmiş bir toplum olup kutsal gezegenlerinin Venüs olduğu bilinmekteyse de neden Venüs olduğu konusunda hiçbir bilgi bulunmamaktadır. Teotihuacan kentiyle ilgili gizemlerden biri kentte yaşayanların henüz anlaşılamamış bir nedenle kenti aniden terk etmiş olmalarıdır. Kentteki yapıların konumları Gize'deki piramitler gibi Orion takım yıldızının yerdeki yansıması olacak biçimde ve aynı zamanda hareketle gezegenlerin yerdeki yansıması olacak biçimde düzenlenmiştir. Arkeologlar 1906'da Güneş Piramidi'nin belirli bir yüksekliğinde ve ayrıca tapınaklarda kara mika kaplamalarının olduğunu saptamışlardır ki bölgeye kara mika minerallerinin elde edilebileceği en yakın yer Güney Amerika'daki Brezilya'dır. Bu kara mika kaplamaları arkeologların halen açıklığa kavuşturamamış oldukları bir muammayı oluşturmaktadır.
Şu an Mexico City'ye 40 kilometre uzaklıkta antik bir kentteyiz. Burası Güneş Tapınağı. Mel Gibson'ın çektiği o meşhur Apokalipto filmindeki o kurban sahnelerindeki yapılan olaylar burada cereyan etmiş. Buradaki kurbanları en üstteki tepedeki zirveye kadar çıkartıp orada kalpleri çıkarılarak filmdeki gibi ısıtılıp daha sonra kahin olan, büyücü olan lidere verip daha sonra ona göre öngörülerde bulunuyorlarmış. Ve daha sonra da kurbanın kellesi oradan atılarak basamaklardan sektirile sektirile en aşağı kadar iniyormuş. Filmi seyredenler bunları bilir. Artı 270 basamaktan oluşuyor. 270 basamağın sebebi hem onların takvimine göre 279 aya tekabül ediyor. Bu aynı zamanda yağmurun döngüsü olup aynı zamanda da bir insanın anne karnında dünyaya gelişinde geçirmesi gereken süre olduğunu.
Güneş Tapınağı'ndayız. Burası 270 basamaklı bir merdiven. Bu 270 basamağa çıkacağız. Tabii ben sporcu olduğum için çok rahat çıkacağım da abim bilmiyorum. Finalde orada görüşeceğiz.
Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz.
Tırmanmaya devam ediyoruz. Soner köşede baygınlık geçirdi. Onu bekleyeceğiz artık. Ben dedim yani. Herkesin harcı değildir bu. Galiba buraya da gelen ilk Yeşilköylüler biziz. Yeşilköy'e de selam bu arada. 34.149 Yeşilköy. Bizimle gurur duyabilirsiniz. Ben şu an yukarılara tırmanmış bulunuyorum. Soner hala aşağıda sürünüyor sayın seyirciler. Bakınız. Taksi çağırayım mı Soner?
9995, 9996, 9997, 9998, 9999.
İstanbul'a da gideceğiz mi Himmet abi?
Yarısına geldik. Yıkılmadık, ayaktayız.
Soner'in pili bitti sayın seyirciler. Sürünmeye başladı.
Ve şimdi neredeyiz?
Zirve.
Zirvedeyiz. Burada bu abilerimiz insanların kalplerini çıkartarak tanrılara kurban ediyorlar. Ondan sonra kalplerini de ya kanlarını içerek ya da kanlarını vücutlarından üstlerine dökerek tanrılarla iyi geçinmeye çalışıyorlar. Onlar da haklı. Çarpıyor adam biliyorsunuz. Olayları film olarak görmek isterseniz Mel Gibson'ın yönetmenliği yaptığı Apokalipto filmi burada neler olduğunu çok net anlatıyor. 270 basamak sebebi 9 aylık bir seneyi 9 aylık bir seneyi ne yapıyor ya?
Tekabül ediyor.
Tekabül ediyor. Heh.
Soner solunum krizi geçiriyor sayın seyirciler. Bazı görün.
O da işte bir annenin 9 ayda doğum yapması ve yeni yılın doğması üzerine kurulu bir sistemleri var. Ama adamlar tanrılarla öyle bir korkmuşlar ki demek ki nasıl çarpıyorsa burada adamları kafalarını kesip kafalarını buradan aşağı 270 adım aşağıya atarak Tanrı ile ilgişmeye çalışıyorlar. Mexico City.
Sus lan.
Bir daha bekliyoruz. Ben Mexico City sen iftar vakti.
Patlamıyor.
Patlar patlar.
Mexico City için iftar vaktiydi yani uzun lafın kısası.
Dur. Dur patlayacak.
Duman görünmüyor ki. Yok bitti.
Harbi mi?
Sevgili seyirciler, iftara az kaldı. Meksikalılarda da
Mexico City için
iftar vakti. Afiyet olsun.
iyi iftarlar diliyoruz.
Yüce Kukulkan orucunuzu kabul etsin. Bunlarda da bize benzer adetler var. İftarı iftar topuyla karşılıyorlar.
Bir daha patladı.
Duydunuz. Ya tekrar tekrar duymayanlar için bunlar bayağı insanları düşünmüş yani.
Bayağı bayağı.
Evet, ağır işitenler için de.
Tanrısı çarpıyor, fena çarpıyor. Tam tur yapalım hep beraber. Döne döne.
Evet. Bu kıyamızı da unutmayın.
Size her tarafı gösteriyoruz 360 derece. Anlattıklarımızı iyi dinleyin. Sonra vay ben duymadım. Vay bana anlatmadılar. Ben böyle olacağını bilmiyordum demeyin.
Demeyin.
Demeyin yani.
Demeyin yani.
Ve bir videomuzun daha sonuna gelirken bir sonraki durağımız olan Mexico City Antropoloji Müzesi'nde 2500 yıl önce yapılmış hayretler içerisinde izleyeceğiniz muhteşem minyatür heykeller ve 24,5 tonluk tek parça taşa oyulmuş Aztek güneş takvimini görmek ve Garibaldi Meydanı'ndaki eğlenceli Meksika gece hayatında buluşmak üzere sevgiyle kalmanızı temenni ediyor, hoşça kalın diyorum.